Bido bido bido, banana bido bido bido, banana bido bido bido, bido banana banana, banana bido bido bido, banana bido bido.
Vururum dersen anasını sikeriz, bizim bu. Brooklyn Wu genci yapar mısın? Tamam o zaman.
Boş boş konuşuyordu, bir tane patlattım ona.
Bak Yiğit, yanlış yapıyorsun. Böyle mahalleliyle ters düşmeli olmaz bu işler. Abinin kulağına gidecek.
Amına koydurtma mahallelerine bak. Herkes kafasına göre Vezir abi. Kim nasıl istiyorsa öyle olsun. Elimizi bir kere ateşe soktuk.
Benim de bir ufak sorun var. Bu Azat Bey'in ismini ben bu aralar çok duydum. Bu Azat Bey buradaysa bir elini kaldırabilir mi? Ben bir
Kaldırdım.
Çok teşekkürler. Çok
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. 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 Tung sahur.
Orospu çocukları. Ya ananı götünden sikerim. Orospu'nun çocukları ne oldu?
Bekle.
Anasını götünden siktiğim ne oldu? Orospu'nun çocuğu ne oldu? Anasını götünden siktiğim.
Yayına gir.
Öldü öldü o da.
Sesler İstanbul.
Roxy.
Wow wow şimdi Fatma'nın gözleri kahverengi.
E A C K Space.
Arabamı çalmayın.
Cesur neredesin?
Arka, arka, arka.
Come here. Bu araba benim, bu araba benim, bu araba benim. Bu arabada garaja bakarım seni siker.
Bu araba benim.
Garaja bakıyorum.
Tamam git garaja.
Bu araba benim değil, bu araba benim değil, bu araba benim değil. Bu araba benim değil.
Mevzudayız, geliyoruz bekle.
Tamam bekleyin hazır
Oğlum lan sövme sövme.
Patla patla patla. Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Yakala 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 yakala. Of ananı sikeyim. O ne öyle amına koyayım, mermi gibi. Medkit falan. Ya ey.
Tek atma varmış.
Amına kodum çocukları. Hepiniz orospu çocuğusunuz.
Beyler siktir edin istiyorsanız devreye devam edin, biz burayı hallediyoruz.
Ananızı sikerim. Ananızı sikerim. Sanal tagınızı sikerim. Orospu evlatları. Ananı sikeyim.
Şu
Orospu evladı.
Admin varsa
Orospu. Siz kimin adamını alıyorsunuz oğlum? Amına amına kodumun çocuğu.
Geliyoruz size doğru. Oğlum ben birini bizim sırtımıza aldım, getiriyorum lan. Neredesiniz? Oğlum.
Düştü.
Post arabaya verir misiniz? Çıtırdan info patlatın.
L S L S. L S değil mi? S S mi L S mi?
Düştü.
L S L S. Vurduk hepsini.
Acım taze kurtulamazsın gözlerini kaçırarak. Belki birazcık bozuldun, ruhun belki can çekişiyor. Belki biraz da kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor. Belki Birazcık bozuldun, ruhun belki can
Tam patlıyor.
Vur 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 vur. Gel gel gel, takip et takip et oğlum. Bizi vuramazlar, hepimizi atamazlar kardeşlerim.
One nine.
Zırh basıyorum, zırh basıyorum.
Bir tane daha.
Bir de bir.